Evet, hepinize Bodrum Gündoğan'dan selamlar. House of Bodrum takipçileri. Uzun bir aranın ardından tekrar birlikteyiz. Bugün Bodrum Gündoğan'da çok sevdiğim arkadaşım Okşan'ın satış ve pazarlamasını yürüttüğü projesini ziyarete geldik. Hemen size buradan bir çekim yapalım, evlerimizi tanıtalım dedik. Bu arada da tabii Okşan da bize yardımcı olacak, projeyi anlatacak. Şimdi Okşan'a doğru dönüyorum. Evet Okşancığım, öncelikle nasılsın, iyisin?
İyiyim, teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Gündoğan'dayız şu anda.
Evet, Gündoğan'dayız.
Muhteşem Gündoğan koyuna doğru bakıyoruz. Kahvelerimizi içtik biraz önce.
Evet, şu anda örnek evimizdeyiz. Biraz projeden bahseder misin? Kaç tane mülk var, metrekareler, projenin bulunduğu alan, efendime söyleyeyim. Bunlarla ilgili biraz bilgi verebilir misin?
Tabii ki Gündoğan'dayız. 8242 metrekare arsa üzerinde toplam 12 tane villadan oluşan bir projedeyiz. 7 tane dubleks, 5 tane de tek katlı villamız var.
Hı hı.
Arsa paylarımız 480 metrekare ile 1070 metrekare arasında değişiyor.
Hı hı.
Evlerimiz de dubleks evlerimiz 5+1 196 metrekare net.
Hı hı.
Tek katlı evlerimiz ise 4+1 146 metrekarede nete sahip.
Çok güzel. Onun haricinde iç özelliklerden bahsedersek her birinin havuzu var gördüğümüz üzere. Bahçeleri az önce söylediğin gibi değişik ebatlarda değişiyor metrekare bazında. Evin içinde bize anlatmak istediğin iç özelliklerde bir şey var mı?
Evimizin içi birinci kalite inşaat malzemesiyle yapılmış. Zaten hani gezerken göreceksiniz.
Hı hı.
Mutfak malzemelerimiz, tezgahlarımız Massimo marka porselen, çizilmez, yanmaz.
Hı hı.
Bütün özellikleri zaten sunum dosyalarında bulabilirsiniz.
Hı hı. Hı hı.
Siemens marka ankastrelerimiz hazır takılı olarak teslim edilecek.
Hı hı.
Yine gördüğünüz gibi bahçe peyzajımız yapılmış, havuzlarımız doldurulmuş olarak.
Hı hı. VRF iklimlendirme var mı?
Evet, VRF iklimlendirilme var, yerden ısıtmamız var.
Hı hı. Evet.
Full otomasyon, akıllı ev sistemimiz var.
Gayet güzel. O zaman yaz kış rahat rahat oturabilecekleri bir mülk.
Evet, yaz kış yaşam için çok uygun, hem güvenlikli hem de yaz kış yaşam için uygun.
İdeal. Hı hı, hı hı.
İki araçlık otoparkımız var her villamızın önünde.
Her her villanın. Hı hı.
Site içindeyiz ama yine her evin kendi müstakil girişi var. Yani müstakil bir yaşam aslında, o havada bir yaşam var şu anda burada.
Çok güzel.
Tüm odalarımız gömme dolaplı.
Hı
Yine sadece odalarımızda değil, evin her boş alanı dolaplarla, gizli dolaplarla değerlendirilmiş.
O yönden iyi bir mimari çalışma yapılmış.
Evet, iyi bir mimari çalışma yapılmış, doğru.
Kat irtifak tapuları hazır herhalde.
Evet, kat irtifak tapularımız hazır. Mart ayında da inşallah anahtarlarımızı teslim etmeyi planlıyoruz.
O zaman harika. Yaza burada yeni evlerinde girebilir müşterilerimiz, takipçilerimiz diyeyim.
Evet. Evet.
Evet, şimdi hemen havuzun oradan içeri girmeden önce şuradan başlayalım. Burada bir yatılı misafirimiz veya efendime söyleyeyim bir yardımcımızın kalabileceği veya genç delikanlı veya kızımızın kalabileceği, çalışma odası olarak da kullanılabilecek, spor odası olarak da kullanılabilecek küçük içinde banyosu olan bir odamız var.
Evet, iki tane var bu odamızda.
İstiyorsan. Ha, bir tane de öteki tarafta, diğer tarafta var.
Bir de öteki tarafta var. Evet.
Diğer uçta.
Burası evet, banyolu ve yine gardıroplu bir oda.
Hı hı. Gayet güzel. Bunu az önce dediğim gibi çok amaçlı kullanabiliriz.
Oda, evet.
İstediğimiz gibi. Bunun buradan ayrı girişi çıkışı var. Hiç yukarıyla veya evle muhatap olmadan rahat rahat burada konaklama yapabilir bir misafirimiz ya da dediğim gibi çalışma odası veya diğer amaçlarla kullanabiliriz. Aynısından evin diğer tarafında, diğer köşesinde de mevcut. Bulunduğumuz yerde Gündoğan ve Yalıkavak eşit mesafede.
Evet.
Hemen burnu döndüğümüzde, Kızılburun'u döndüğümüzde Yalıkavak Kızılburun'a geliyoruz. Yani ortalama 15 dakikada Yalıkavak Marina'ya araçla ulaşabiliriz.
Ulaşabiliriz.
Gündoğan merkeze de araçla 2-3 dakika içerisinde maksimum ulaşım sağlayabiliyoruz.
Evet.
İstiyorsan hemen buradan mutfaktan başlayalım.
Gördüğünüz gibi mutfağımız oldukça sade. Hem sade hem modern.
Burası örnek evimiz. Kısmi olarak şu anda eşyalar geldi. Biz hemen tabii haldır haldır geldik çekim yapalım diye seni yakalamışken.
Hoş geldin.
Yukarıda üst katta şu anda daha eşyalar konulmadı. Ama insanlar, müşterilerimiz geldiğinde onları da eşyaları konmuş halde görürler. Dediğim gibi şu anda alttan başladı. Yeni yeni örnek ev tamamlanıyor. Havuz dolduruldu, peyzaj yapıldı. Ve içeriye de geçtik şu anda.
Tabii ankastrelerimiz takıldı.
Hı hı.
Az önce bahsettiğim gibi Siemens marka ocak, fırın, davlumbaz, bulaşık makinesi.
Hı hı.
Yine bir kiler odamız var mutfağımızın içinde.
Şöyle ben geçeyim, önde durmayayım.
Evet, yine dolap yönünden çok zengin bir kiler.
Hı
Yine içinde bir mikrodalga fırınımız var. Tüm evlerimiz bu sistemde yapılacak. Örnek ev olmasının amacı da o zaten. Bütün eşyalarımız, bütün malzemelerimiz geldi hazır. Şu anda teker teker evlerimize hepsi uygulanmakta.
Çok güzel. Burada aşağıda bir kiler var. Bir yatak odası var.
Evet, bir yatak odamız var.
Hemen.
Banyolu ve giyinme odalı bir yatak odası.
Evet.
Böyle devam edersek.
Sana da sorayım bakayım. Bu odanın Bodrum'daki ismini biliyor musun?
Evet.
Takipçilerimiz biliyor da bakalım Okşan biliyor mu? Ben de duyduğumda çok gülmüştüm. Bu odanın ismi, alt katta bulunan odamızın ismi Kaynana Odası Okşancığım. <laughs> Evet, kaynana odasıymış.
Öyle mi? <laughs> Tamam, süpermiş.
Ben de ilk duyduğumda <laughs> çok beğenmiştim.
Tamam, ben de kullanacağım mutlaka.
<laughs> Evet.
O zaman kaynana odamız aşağıda, alt kat.
Alt tarafta bir kaynana odamız. Çünkü yaşlılarımız tabii ki hürmetle ellerinden öpüyoruz. Ama daha rahat hareket etsinler, daha rahat girip çıkış yapsınlar diye.
Başımızın tacı.
Evet, aşağıdaki odalara genellikle kaynana odası deniyormuş.
Evet. Bir giyinme odamız ve büyükçe bir banyomuz var. Yine banyodaki malzemelerimizden bahsedelim isterseniz.
Hı hı. Evet, çok iyi olur. Seni dinliyoruz.
Duşakabinlerimiz Hüppe marka.
Hı hı, Hüppe.
Evet, lavabolarımız Duravit.
Evet, gayet güzel.
Musluklarımız Grohe, Hansgrohe ve dolaplarımızın hepsi özel yapım.
Hansgrohe. Evet. Hı hı. Kendi imalatı firmanı.
Kendi imalatımız, evet.
Gayet güzel. Bence çok sade ve şık bir şekilde dekore edilmiş. Evet. Hemen buradan yukarı doğru çıkalım.
Tamam.
Biz önden gidelim. Metrajlarda, yani evlerin iç metrajlarında değişiklikler var mı? Yani aşağıda diğer tarafta bir oda daha vardı dıştan girilen. Mesela hani metraj olarak tek katlıyla bunların arasında değişen metrajlar, ondan bir daha bahsedelim istersen.
Evet. Tek katlı evlerimiz net 146 metrekare, 4 oda bir salon.
Hı hı.
Dublekslerimiz 196 metrekare, 5 oda bir salon.
Hı hı. Artı brüt alanlar tabii ki teraslar var. Birazdan çıkacağız zaten.
Evet, brüt alanlarımız var. Bir tek tüm evlerimizde bahçe paylarımız, bahçe alanlarımız değişiyor metrekare olarak.
Değişiyor. Evet, şöyle devam edelim. Bu mesela en büyük ebeveyn odası mı yoksa Yani karşıdaki daha mı büyük metraj olarak?
Bu ikisi aynı.
Aynı metraj.
Aslında kaynana odası dediğimiz en güzel odamızı biz kaynanamıza ayırdık.
İşte onu söyledim zaten. <laughs>
Evet, en büyük odamız orası. Ama gömme dolaplı olduğum için bütün odalarımız, dolaplar yer kaplamadığından dolayı her odanın metrajı ve kullanım alanı çok rahatlaşıyor, kolaylaşıyor.
Hı hı. Evet, yani aynen o yönden gayet iyi olmuş. Ferah ferah yaşam alanları var.
Evet.
Öyle Bodrum'un evleri gibi sıkış pıkış tıklım pıkış değil.
Evet.
Normal aslında daire girişi üstten giriş. Doğru mu?
Evet, evet. Üst kottan giriş, ters dubleks evimiz.
Evet, arabayı park ediyorsun hemen şuradan. Onu da birazdan odayı gösterdikten sonra şöyle bir çıkıp gösteririz arkadan girişi de. Şuraya bakalım. Yani üst kattaki deniz manzarası da tabii ki gayet güzel.
Balkona çıkalım mı?
Evet, terasa da çıkalım. Şu anda tabii ki kış olduğu için gayet sessiz bir şekilde devam ediyoruz. Bu sessizliği seviyorum. Kışında yaşamak isteyenler için ideal. Gündoğan artık zaten yazlık kışlık yaşamaya uygun hale geldi.
Evet.
Çok insan İstanbul'dan, Ankara'dan, İzmir'den çok insan artık Bodrum'da yazlık kışlı yaşamayı tercih ediyor. Gayet güzel. Umarım bol satışlı bir sezon geçiririz hep beraber. Senin eklemek istediğin bu güzel projeyle ilgili herhangi bir şey var mı? Unuttuğumuz bence yok da tekrardan bir sorayım dedim. Bizim bir pazarlık sünnettir. Bizim takipçiler iyi bilirler. Ben <laughs> pazarlığı severim. Sen de beni tanırsın. Bizim bir pazarlığımız var değil mi? Burada geldiğimiz zaman müşterilerimizle böyle elimizi uzattığımızda hani vardır ya eskilerde <laughs> uzat elini <laughs> bir pazarlığımız var değil mi? Bizim bir ikramımız var burada House of Bodrum'a özel.
Evet, evet, evet. House of Bodrum'a özel bir pazarlığımız tabii ki var.
Tamam.
Ama pazarlıktan önce kahve içmeye, bu güzel projeyi görmeye davet ediyoruz herkese.
Tamamdır. Biz haftanın 6 günü 7 günü buradayız.
Evet.
Sürekli satışlar başladı. Hatta satılanlar da var. Kaçırmadan gelin. Bu güzel projeden siz de evinize alın. Sezonu burada karşılayın. Gündoğan'da yaşamaya başlayın diyoruz. Hepinize Bodrum'dan kucak dolusu sevgiler. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.